Evet hanımlar beyler, hepiniz hoş geldiniz. Karşınızda sizleri birazcık heyecanlandırıp beklettiğim Pokemon serisi. Pokemon Xenoverse. Yalnız şöyle bir şey söyleyeceğim. Oyun gerçekten harika sayın arkadaşlar. Oyunun nasıl bir şey olduğunu göreceksiniz. Oyun bir fan-made yapımı ama o kadar çok güzel ve profesyonel yapılmış ki ben biraz oynadım ve aşırı beğendim. Abi fark mutasyona geçirmiş Pokemon'larımız var. Farklı evrenden gelen Pokemon'larımız var. Oyunda gym ve boss mantığı var. Bunlar çok önemli. Bosslar X Pokemon Xenoverse olarak geçiyorlar. Onun dışında adamların kendi yapıp koyduğu custom Pokemon'lar var. Zaten yepyeni bir harita, yepyeni muazzam bir hikayesi var. Sizler de beraber bu seride benimle şahit olacaksınız. Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim sayın arkadaşlar. Biz de bu seriye başlayalım. Şunu da söyleyeceğim. Pokemon Xenoverse serisi artık her cumartesi günü kanalda olacak. Evet, başlıyoruz. Versil. Daha fazla bekleyemeyeceğim. Efendim içeri girin lütfen. Aa, söyle bana. Sizin için muazzam haberlerimiz var. Lütfen beni takip edin hadi. Evet, buradayız. Şimdi sizlerle bir oyun oynayalım. Acaba bebeğinizin cinsiyetini bilebilecek misiniz? Sizce kız mı erkek mi? Burada kendi cinsiyetimizi seçiyoruz bir nevi aslında. Umuyorum ki bir erkektir. Evet, doğru bildiğiniz gerçekten çok güzel bir oğlunuz oldu. Lütfen benimle gelin. Evet, siz ikinizi baş başa bırakalım. Clover, nasıl hissediyorsun? Bir çocuk doğurduktan sonra. Bak ne güzel de gülümsüyor. Aynı ikimize benziyor. Canım, sence onu nasıl çağırmalıyız? Ona bir isim koymak istiyorum. Tabii ki yani. <laughs> İsimsiz bir bebek olmaz. Ve ismimiz. Hemen ismimizi giriyoruz. Tabii ki klasik. Erin'e ne dersin hayatım? Eron gerçekten güzel gözüküyor. <clears throat> Clover, kendini çok zorlama. Dinlenmene bak. Zamanlar geçiyor. Eron büyüyor ve ailecek mutlu güzel günler geçiriyorlar ve 5 yıl sonra. Eron gel buraya. Seninle konuşmamız gerekiyor. Bak bu biz. Karar verdik ki artık sana dışarıdaki dünyayı da göstermemiz gerekiyor. Bugün seninle beraber Nova Ranch'e gideceğiz. Hadi çocuk gidelim. Evet, şu an maceramız bir nevi başlamak üzere sayın arkadaşlar. Nova Ranch'teyiz. Aynen, çok güzel bir hava dışarıda, çok güzel bir şey var, hava var. Hadi gidelim, sana etrafı göstereceğim.
Bizim pederle beraber yolculuk başladı. Düşünsenize tüm yolculuğu böyle bebeğiyle yapıyoruz. Pederle falan. Poketopu onu alma evlat falan böyle. Bir Kratos ilişkisi güzel olurdu. Bu yoldan gidelim. İlk durağımız çiftlik olacak. Evet, oradaki tarlanın içindeki Pokemon'u görüyor musun? O Miltank'tir ve bizlere harika Momo Milk, yani bu Momo sütlerinden sağlıyorlar. Biz de onları tutuyoruz. Yani bir nevi çiftlik mantığı sayın arkadaşlar. Ailemiz çiftçi. Evet, bir anıt. Bu küçük anıtı hiç görmüş müydün Eron? Bu bizi yıllar önce buradan göçen büyük babanın anıtı. Bizi burada bırakan büyük babanın anıtı. Tabii ki bu tarz hikayeler için daha çok gençsin. Hadi işte bu kadardı. Eve dönelim. Unutmayalım. Bu da neydi böyle? Aa! Bu 3 tane Pokeball var. Biri bunları kaybetti mi acaba? Eron burada kal. Bir bakıp geleceğim. Görünüşe göre bir su, bir bitki türü, bir de ateş türü Pokemon'u var. Aklıma bir fikir geldi. Neden bir tanesini seçmiyorsun? Artık bir tanesine bakabilecek kadar büyük bir yaşa geldin. Hadi git ve bir tanesini seç. Oğlum yalnız bir şey soracağım. Sormaktan ziyade diyeceğim. Resmen Pokemon'lara çöktük gibi oldu. Farkında mısınız? Şimdi 3 tane Pokemon'umuz var arkadaşlar. Bunlar starterlarımız. Shyleon, Grass Fairy, Trishout, Fire Sound ve Shulong, Water Dragon Type. Burada gördüğünüz gibi Sound Type eklenmiş oyuna. Adamlar kendileri bir type eklemişler. İleride çok güzel Pokemon'lar çıkacak bunlarla alakalı. Custom Evolution'lar neler neler. Benim seçeneğim açıkçası burada, yani Pokemon bosslarını yakaladığımızı baz alırsak güzel bir takım kurma açısından Shyleon olacak sayın arkadaşlar. Ben Shyleon'a gideceğim gibi gözüküyor. O yüzden benim pikim Shyleon'dur. Hey! Pokeball'ların oradaki. Oo, haklı onları Tyranitar. Evet, büyüdük ve odamızdayız. Ah, sadece bir kabus. Evet, Shyleon. <laughs> Belki de aşağı insem iyi olacak. Odamız böyle. Bakın Nintendo Switch'i de koymuşlar. Burada Shyleon'un Pokeball'u var. Burası bizim odamız. Aşağı doğru inelim bakalım. Ha, sonunda uyandın sen uykucu çocuk. Anam canım anam, gel buraya. Doğum günün kutlu olsun Eron. Bu büyüme sürecinde babanın burada olmaması gerçekten çok kötü. Biliyorsun o her daim işleriyle uğraşıyor.
Canım neyin var? Biraz üzgün görünüyorsun. Kabusu annene anlatıyorsun. Ha, demek vakit geldi ha. Gel benimle bir otur. Oo, bak orada bizim ailenin de bir Pokemon'u var. Neydi lan o? Wigglytuff mıydı? Evet sanırım. Ya bunu söylemek için muhtemelen çok iyi bir gün değil. Ancak bu hikaye kadar büyüdüğünü düşünüyorum. Bu hikaye dinleyecek kadar büyüdüğünü düşünüyorum. Bana anlattığın şey sadece bir rüya değil. 11 yıl önce babanla dışarı çıkmaya karar verdiğinizde ben sizin ikiniz için çok endişelenmiştim. Ve bir yandan da mutluydum aslında dışarıyı göreceğin için. <clears throat> Neyse, ama ancak dışarı çıktığınız gün dönen kimse olmadı. Sonra o günden sonra Nana Flora kapımı çaldı ve gecenin bir ortasında senle seni bulduğunu söyleyip kapının önünde duruyordu. Ve seninle beraber bilinmeyen bir Pokeball, ya bizim Pokeball'umuzdan bahsediyor. Fakat senin baban orada değildi. O günden sonra onu daha hiç görmedim. Evet, babamız Mefta. Bunu söylediğim için, bunu beklettiğim için senden çok özür dilerim. Bunca süre sana yalan söylediğim için. Tabii bizim karakter sinirlendi biraz bu olayların üstüne. Sen neler düşünüyorsun öyle? Nasıl böyle bir şey düşünürsün? Nasıl sinirlenebilirsin? Henüz babanı bulmak için yeterince büyük değilsin. Sen hala bir çocuksun. Bunun üstüne çalışmalısın. Ben ve Esther çok belki de bu yetiştirme konusunda iyi değildik. Hiç sakın aklından geçirme. Benim düşüncemi asla değiştiremezsin. Ben tek bir çocuğum var ve onu da kaybetmek istemiyorum. Ah lan. Kadın da üzülüyor ama baktığında. Kadın da kocasını kaybetmiş. Aslında biraz şey olmamız lazım. Şimdi odana geri dön. Tabii yani kadın da haklı. Bir yandan bizi kaybetmek istemiyor. Baban ve annenle olduğun bir eski fotoğraf. Bak orada bir Pokemon var. O da yeni nesillerden bu arkadaşların yaptıklarından duruyor. Bizim kızgınlık hala geçmemiş tabii. Gençliğimizin verdiği şeyle biraz. Aga be. Pokemon da üzüldü.
Şimdi aklımıza bir fikir geliyor. Ve Shyleon yukarıda bize bir şey olduğunu göstermeye çalışıyor diyor. Burada bir trik olacak. Aynen. Anladım. Açık pencereden aşağı atlayabiliriz değil mi? Evet. Yani bir nevi evden firar ediyoruz arkadaşlar. Shyleon'un Pokemon'u, bunu alsam iyi olacak. Ve Nova Range'indeyiz. Kaçtık. Düşüşten sonra ağacın bir kısmı kırılmış. Muhtemelen dalları kırdık abi. Aynen, Shyleon'u Pokemon'una geri koysak iyi olacak. Nickname vermeyeceğim. Zaten Pokemon'ların hepsine çok hakim olamayacağız isim olarak. O yüzden bari şey olarak kalsın biraz. Hani öğrenmiş olalım Pokemon'ları. Şurada bir Pokeball var. Bir potumuz var. Potumuzu aldık. Hey Eron, nereye gidiyorsun böyle? Oo, demek sonunda annen seni salmaya izin verdi. Salma dedim, gitmene izin verdi. Tabii ya, muhtemelen onun da kafası çok karışıktır bu kararı verirken. Her neyse, bu yeni Pokemon'la beraber maceraya başlayacaksın. Sana bir şeyler göstermeliyim o zaman. Ya bize aynen burada görebildiğin gibi uzun dallar ve orada vahşi Pokemon'lar yaşarlar. Ancak hiç sıkıntı yapma. Onları yakalayabileceğin bir şeyler var ve ona da Pokeball denir. Al işte biraz sana Pokeball. Artık maceraya gitgide ısınıyoruz sayın arkadaşlar. Pokeball'ları aldık. Tabii ki Pokemon'ları canlıyken yakalayamazsın. Onları biraz incitmen gerekiyor. Şimdi bize kısacası burada Pokemon'un Pokeball'u gösterecek. İlk maçımız da başlıyor böylece. Bir Weedle çıktı. Bunu yakalamayacağım. Şöyle Pound'da başlayalım. Poison'lanmasak iyi olacak. O yanlış saldırı kullandım bu arada. Olsun, sıkıntı yok. Oğlum çok güzel lan. Pound'a atıyorum. Ve Weedle'ın işini bitiriyorum. <clears throat> Pokemon'larla oynamak gerçekten çok eğlenceli değil mi? Beni daha da genç hissettiriyor her daim. Şimdi bu bize sanırım nasıl bir Pokeball'un yakalanacağını gösterecek. Yok, bizi heal'ladı. Eyvallah, teşekkür ederim. Nereye gittiğini sanıyorsun sen? Yakalandık. Gerçekten bir şey demeden kaçacağını mı düşündün? Ne kadar çocukça bir düşünce.
Babanı özlediğini biliyorum. Benim de aynı şekilde onu özlemediğimi mi düşünüyorsun Eron? Tek başına çocuk büyütmek gerçekten çok zor bir şey. Kadın haklı. Ben burada kadına hak veriyorum bu arada. Yazık günah lan. <laughs> Nasıl yani? Senin gibi gerçekten gencecik biri iki tane yetişkinden daha mı iyi düşünüyor bu durumları? Daha henüz dışarıdaki dünyanın nasıl tehlikeli olduğunu düşünemezsin bile. Aa, bizim Shyleon çıktı. Shyleon sana katılıyor öyle mi? Pekala. Şimdi burada bir muhabbet dönecek. Burada yapacağımız şey, aynen bana diyor ki kendini bir Pokemon savaşıyla bana kanıtla. Haydi bakalım. Sana bir ders vermeye hazırım. Seni korumak zorundayım. Hadi. İlk savaşımız başlıyor. Clover. Jigglypuff geldi. 5 seviye. Bizde de Shyleon var. Savaşımız başladı. Oo, bu biraz problem. Bana vurabildiği kadar vuracak şimdi. Ben de o yüzden direkt Absorb'a gideceğim. Gerçi beklediğim gibi vurmadı. Endeavor atıyor. Not very effective. Ben Absorb'a devam edeceğim. Heal lazım. Sing kullandı. Misledi. Ben yine Absorb'la Jigglypuff'un işini bitiriyoruz. Böylece ilk resmi maçımızın da annemizle olmasıyla beraber maçı kazanmış olduk. Disarming Voice öğrendik bu arada. Rising Star. Yükselen yıldız. Senin gözlerindeki kararlılığı görebiliyorum. Ah, kimi kandırıyorum ki? Oğlumun aklını hiçbir zaman değiştiremeyeceğim. Bir kayıp adamı bulması hakkında. Eron, senin gözlerinde gerçekten bu isteği görüyorum. Gerçekten dışarıdaki dünyayı bu kadar merak mı ediyorsun? Belki de Nana Flora haklıydı. Gerçekten de çocuğumun kanatlarını çırpmasını engellememeliyim. Seni daha ne kadar tutabilirim ki zaten? Tabii bir yandan da haklı. Tabii ki seni tutsam bile senin burada ne kadar mutsuz olabileceğini, sadece orada durarak yardım edemeyeceğinde ne kadar mutsuz olabileceğini biliyorum zaten. Pekala. Şimdi sana sanırım buradan ayrılarak büyümene ve olgunlaşmana izin vereceğim. Evet, Eldiw Region'dayız. Eldiw bölgesindeyiz. Bunu unutmayalım. Eldiw bölgesindeki maceramız başlayacak sayın arkadaşlar.
Sana doğum günü hediyeni vermeyi unuttum. Al bakalım küçük adam, bunu seveceksin. Evet, ayakkabıyı aldık. Hızlı koşu run ayakkabısı. Şimdi buradan Hard Rock City'ye gitmelisin. Orada Esther'la tanışacaksın. Babanın eski bir dostu. Sana yardım edecektir. Dikkatli ol, beni endişelenme. Shyleon, bu küçük fareye iyi bak, tamam mı? Evet, artık yolculuk başlıyor. Bol şanslar dilerim. Küçük küçük adam, seni seviyorum. Evet, maceramız artık başlayacak. Eldil bölgesi bizleri bekler sayın arkadaşlar. Pokemon Xenoverse. Şimdi biz ilk şeye gideceğiz. İlk kasabaya kadar gideceğiz. Orada ilk bölümü sonlandıracağız. Yeni bir yıldız doğuyor. Başarım açıldı. İki eğitmenin gözleri buluştuğunda bu bir savaşın başlangıcı demektir. Evet. Backpacker Luke'la savaşımız başlıyor. Bidoof geldi. Biz de Shyleon'umuzu atıyoruz. Pound'da başlıyorum. Tackle'lar, mackle'lar. Benim saldırılarım iyi bu arada. Esborp'la Disarming Voice fena değil. İstediği kadar tackle yapsın. Disarming Voice atıyorum ben de. Haydi bakalım. Geçmiş olsun dostum. Zigzagoon geldi. Absorb atıp canımı yeniliyorum. Tackle falan atar. Yine Absorb atacağım. Ve bu fight'ı burada kazanacağız abi. GGVP. Hadi kasabaya doğru hızlıca gidelim. Green Trainer. Başarım tamamlandı. Evet, Yemin çıktı. Kendisi dövüş türü bir Pokemon'u. Xenoverse'de tasarlanmış özel bir Pokemon. Ancak bunu takıma katmayacağım sayın arkadaşlar. Evet, bir savaş daha var. Hey sen, savaşmak istiyormuş gibi gözüküyorsun. 3 Pokemon'u var. 3 vs 1 atacağız. Hadi bakalım. Shyleon vs Yemin. Az önce çıkmıştı. Disarming Voice. Çarpı 2. Süper oldu bu. Zigzagoon. Pound'la başlıyorum. Growl attı. Bir tık atağımı düşürdü. Sıkıntı yok. Absorb'la Special Attack vurur.
Çok güzel. İşini bitirdik. Krikot. Gel dayı. Atağım düştü. Bu biraz kötü oldu tabi. Atağımı gitgide düşürüyor bu arada. Bir Disarming Voice yapacağım. Bite yaptı. Yani çok vurmayacak ama o kadar çok atağımı düşürdüler ki atağım vurmayacak artık. Ondan dolayı Not Very Effective'im daha fazla vuruyor şu anda. Yapacak bir şey yok. Oo, Not Very Effective ama canımı nasıl indirdi? Vallahi kolpa oluyorduk ha. Bu harika bir savaştı gerçekten. Evet, az daha kolpa oluyordum dostum. Şurada bir Pokeball var. Potion aldık. Olmasa iyi olur. Daha fight atmak istemiyorum çünkü. Sparkhowl geldi. <clears throat> Kendisi elektrik ve uçan türü bir Pokemon. Aslında ilk gym'de işime yarayabilir. Yani yakalasam mı yakalamazsam mı diye bir düşündürüyor. Canım az. Yakalayacağım ama. Bir Sparkhowl yakalarız. Patika 1'e yeni geldik sayın arkadaşlar. Şu an Patika 1'deyiz. Rota 1'i geçmemiz lazım. Ha evet, dur, şöyle bir muhabbet var. Siz bunu bilmiyorsunuz. Ah, oraya girmenin imkanı yok. Şimdi bu nedir biliyor musunuz? Arkadaşlar içeride bir item var. Ve o item'ı siz alabiliyorsunuz. Ama nasıl alabiliyorsunuz? Hemen söyleyeceğim sizlere. Bir Pokemon'la beraber. Aynen öyle. Şimdi bu arkadaş aslında bize onu anlatıyor biraz. Ben o yüzden buradaki konuşmaları çok uzatmamak adına geçiyorum. <clears throat> Seninle tanıştığıma memnun oldum eğitmen. Sonra görüşürüz. Evet, içeri bakmak istiyorum. Shyleon'u içeri bıraktım. Bakın. Şuradaki dungeon mantığı. Item'ı alıyorum. Rare Candy'yi. Ve Pokemon Dungeon'ı tamamladın. Ve beni direkt geri atıyor. Böyle bir mantık var sayın arkadaşlar. Bence oturmuş. Cuk diyeyim de. Çok mantıklı. Çok mantıklı gerçekten. Şimdi burada bir eğitmen var. Yalnız benim Pokemon'umun canı yok. Ondan dolayı şöyle bir şey yapabiliriz. Patlamamak adına. Şunu hemen bir kullanalım. Shyleon'umuza buradaki fight'e girelim abi. Vallahi gerek de kalmadı, atlattım gibi ama savaşacağım. Hatta şöyle bir şey yapalım. XP Share var bizde. XP Share olduğu için bir tane Pokemon yakalayalım. Sparkhowl yakalayalım. Hazır onun da level'ları artsın. Evet, 3 seviye bir tane Sparkhowl geldi. Bunu öldürmeden yakalamaya çalışacağım. Çünkü kendisi elektrik ve uçan türü bir Pokemon. Takıma lazım olacaktır en azından belli bir süre boyunca. O yüzden bu arkadaşı yakalıyoruz.
İlk Pokemon'umuzu da böylece yakalamış olduk. İlk adım tamamlandı. Sparkowl'un Pokédex bilgileri. Send PC yok tabii ki. Bak burada çok güzel bir özellik var. PC'ye gönderebiliyorsun veya direkt partiye ekleyebiliyorsun. Ben partiye ekliyorum. Hadi biraz pratik yapma vakti. Skull Kid Roxanne. Abra geldi. Ben de Shyleon'u çıkarttım. Canım az. Absorb'la başlıyorum. Az dediğim biraz az yani. Biraz vurmuşlar bize abi. Teleport attı, failed oldu. Absorb. Bu sırf teleport mu biliyor? Tamam. Bizim için muazzam bir fight. Mis gibi. Shyleon XP'sini aldı. Sparkhowl XP'sini aldı. Thundershock öğrendi. Süper oldu. Uçan türü Pokemon'umuz bir şeyler öğrendi. Bu mutluluk verici açıkçası. Burada bir eğitmen var. Horduf şehri tek bir adım sonra. Ama öncelikle beni geçmelisin. Gel. Freddy. Ladybug. Oo, aslında var ya bizim kuşu çıkartabilirdik bak buna karşı. Ama canı az ya. Potum yok diye bir de harcamak istemiyorum diye bir şey kullanmadım ona. Yoksa bizim kuş bu arkadaşa bir şeyler yapardı. Ladybug'ın işini bitiriyorum. XP'mi aldım. Sparkhowl 5 level oldu. Sparkhowl geliyor. Gelsin bakalım. Biraz tehlikeli bir fight. Disarming Voice kullanacağım. Uçan türü saldırı bilmediğini düşünüyorum. Aynen öyle. Pound'la devam edeceğim. Sparkhowl'un işini bitirdim. Yemin gelecek. Hayır. Değiştirmek istemiyorum. Dövüş türü Pokemon'u. Disarming Voice çarpı 2 vuracağım. Yemin'in işini bitiriyorum dostlar. 26 XP'mizi de aldık. Takımımıza da bölüştürdük. Sparkhowl da bundan yararlandı. Şimdi Patika 1'den artık Hard Rough isteğe geldik. Burada Poke Center'ımız var. Hemen girelim Poke Center'ımıza. Hemşire Joy, Poke Center'a hoş geldin. Merhaba Hemşire Joy, hoş buldum. Gördüğünüz gibi Hemşire Joy de Hemşire Joy arkadaşlar yani. <laughs> Lütfen yardım edin. Evet, şehir yanıyor. Lütfen birileri bir şey yapsın. Biri şu ateşi söndürsün. Çocukları koruyun. <laughs> Ateşler, alevler. Abi ya hiç kimsenin aklına bir su tutayım, bir şey yapayım gelmiyor. Çabuk Esther'a haber verin. Hızlı. Esther lütfen hızlı ol.
Esther geldi. Bu neler oluyor böyle? Başka bir alevler daha mı? Uzak durun. Bir şeyler yapacağım. Şimdi Suicune. Git ve bu alevleri söndür. Herifin Suicune'u var arkadaşlar. Ağlayabiliriz. Harika benim dostum. Harika dostum. Korkmayın. Korkmayın çocuklar. Bunu hallettik. Ve sen. Seni daha önce buralarda hiç görmemiştim ama çok tanıdık bir yüzün var. Ah neyse, şu anda küçük bir işim var. Beladan uzak durmaya çalış, tamam mı? Dur, sen Eron mısın? Ne kadar da çok büyümüşsün. Ben Esther'ım. Beni hatırlıyor musun? Aynen, seninle tanıştığımda zaten biz daha küçüktük. Tabii babamızla ilgili, babamızın arkadaşı olduğu söylenmişti zaten bize. Oo, onlar Pokebollar mı? Clover sonunda demek ki bu kararı vermişim. Ha, Dead Punk, tamam, evet. Bu alevleri çıkartan birileri var arkadaşlar. Benimle gel, sana bir şey söyleyeceğim. Bu punklar, nasıl desem, serseriler neredeyse şehri yakıyorlardı. Aa, Dead Punk, hayır, bu şey Pokemon. Evet. Bu normal bir Pokemon değil. Bunlar gizemli X Pokemon'lar. Aynen. Aynı şekilde bu sadece buradaki region'larda olmaya başladı ve diğer region'lara da sıçramaya başladı. Aynen. Ya bu hala sana kafa karıştırıcı geliyorsa bunlara bizim dediğimizden diğer farklı dünyadan gelen Xenoverse'den geliyorlar. Bu kadar konuşma yeter. Aynen. Bu küçük serserinin nerede olduğunu biliyorum. Muhtemelen Stardust sahiline gitmemiz gerekiyor. Patika 2'yi geçtiğin zaman o yolunun üstünde olacak. Seni orada bekleyeceğim Eron. Evet. Sayın arkadaşlar, Stardust 2'ye gittiğimizde Pokemon bir X Pokemon'la, Xenoverse'den gelen bir Pokemon'la karşılaşacağız. Ve o bir boss aslında. Boss'u yakalayabiliyoruz. Boss fight yapabiliyoruz. O gerçekten muazzam bir detay olacak. İlk bölümü umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki Pokemon Xenoverse videosunda görüşürüz. Cumartesilerinde alarmları kurun. Bir sonraki yeni bölüm cumartesi olacak. Hoşçakalın.